Kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni açanlar varsa hemen hatırlatalım. Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili aday adayı Avukat Sayın Gülizar Biçer Karaca konuğumuz. Siyaseti konuşuyoruz. Siyasette kadın olmayı konuştuk. Geldik sizin adaylığınıza.
Evet.
Nedir öncelikleriniz? Dediniz ki birincisi tabii ki kadınlarla ilgili bir önceliğim var.
Tabii ki. Hı hı.
Sadece yasa yapmak değil meclisin görevi. Mecliste olanlar aynı zamanda bunları hayata geçirilebilecek ortamı da oluşturmalılar.
Evet.
Bunun için çalışmalılar dediniz.
Hı hı.
Buyurun, size dinliyoruz.
Ee, tabii ki e, sadece e, yasa yapmak değil, az önce bahsettiğiniz gibi. E, yasanın varlığı, kanunların yazılı e, kitaplarda, o kalın kalın kitaplarda e, olması, düzenlenmesi yetmiyor. Halkın bu yasaları bilmesi, yasalardan kaynaklı haklarının mücadelesinde haklarını nasıl e, sağlanabileceğini ve bu hakları nasıl arayabileceklerini bilmesi gerekir. Bu anlamda da halkın e, yapılan yasayı benimseyebilmesi ve bu benimseyerek bu yasadan kaynaklı e, sıkıntılarda ve e, çalışmalarda belirleyici olabilmesini sağlayabilmek. Aktif olarak halkı da bu uygulamaların ve yasanın oluşumunun içine dahil edilebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu amaçla zaten e, mecliste kanunla ilgili çalışmaları yürütürken alanlarda bu kanun uygulanabilirliğini ve uygulanmasından kaynaklı sıkıntıları ve sorunları ve aksaklıkları da gözlemleyebilecek çok aktif ve dinamik bir anlayışla çalışmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Yine e, Cumhuriyet Halk Partisi adına Denizli Milletvekili e, olarak e, mecliste temsil edilmek ya da mecliste e, Denizli, tem, Denizli halkını temsil etme imkanına kavuştuğumda e, gerçekten öncelikle partimin e, örgütsel yapısıyla e, parti örgütümüzün e, ile birlikte o mücadele içerisinde daha aktif, daha dinamik, daha etkili, daha verimli e, bir örgütlenme yapısı ve örgüt yapısını, e, dinamiklerini hayata geçirebilmek, bu dinamiklerle daha güçlü bir e, Denizli örgütü, daha güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi e, ve e, halkın e, mahalleye, sokağa, evlere kadar, her eve kadar girebilen ve girdiği her evde Cumhuriyet Halk Partili üyeler kazandırabilen, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş gönüldaşlar kazandırabilen bir anlayışla çalışma yapmak amacındayım. Bu tabii ki bugüne kadar birçok Cumhuriyet Halk Partimizde mahallelerde, mahalle örgütleriyle güzel bir çalışma örneği başlatıldı. Bu çalışma örneğinin daha da genişletilerek Sadece mahalle değil, mahalledeki her sokakta, her sokaktaki her evde bir Cumhuriyet Halk Partili gönüllüsü yaratabilmek adına da örgütümle birlikte e, öncelikle Denizli'mizde dinamik bir e, Cumhuriyet Halk Partisi yaratabilmek adına da e, burada da çalışmalarıma bu şekilde devam etmek istiyorum. E, onun arkasından e, tabii ki e, milletvekilinin görevi e, ilinde kendisine oy versin ya da vermesin. E, kendi ilinde, temsil ettiği ilde yaşayan tüm halkın sesi, tüm halkın sorunlarının temsilcisi olabilmeyi de başarabilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, o yüzden e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkanımızın dediği gibi e, yandaşlık değil, tamamen yurttaşlık, e, vatandaşlık e, bakış açısıyla Deniz'deki e, halkımızla buluşabilmek, halkımızın sorunlarını, halkımızın isteklerini e, meclis çatısı altında dile getirebilmek, dile getirmekten öte de halkımızın bu sıkıntılarına çare üretecek. Çünkü e, gittiğimiz makam e, şikayet edecek değil, şikayetleri çözüme kavuşturacak bir makamdır. Ve e, Denizli'deki bu sorunları, şikayetleri, istekleri, beklentileri meclis çatısı altında ifade edip ama bunun hayata geçirilmesi ve giderilmesinin de mücadelesi ve takipçisi olmak için Denizli'den e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen meclise gitmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ederken Denizli halkını, Denizli kadınlarımızı, Denizli gençlerimizi, e, Denizli'de yaşayan e, tüm e, halkımızı e, orada evet e, oy vermedik ama bu partiye oy vermedik ama e, evet e, bir dahaki sefer bu partiye oy vermeliyiz dedirtebilecek bir çalışma anlayışını orada hayata geçirmek istiyorum.
Evet. Zaten adında halk olan özetle Halkçı Parti'nin yaklaşımında geniş yelpazede olması gerekiyor değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yanlış düşünmüyorum ki sizin de siyasete başlangıç noktasındaki bu e, S H P ile olan başlangıcınız sanırım farklı bir çizgi.
Evet. Hı hı.
E, rahmetli Erdal İnönü için de sanırım bu dönem itibariyle bir şeyler söylemek istersiniz.
Evet. Tabii ki e, öncelikle Türk siyasi yaşamında gerçekten e, çok e, önemli kazanımları hayata geçirebilen e, ve e, özellikle e, siyaset anlamında biz gençlerin, ki o dönemin gençlerin önünü açarak bugünlere gelebilmemize çok büyük katkısı bulunan e, ve e, her şeyden önce her şeyden önce e, bir önder, bir lider olarak e, halkın içinden, e, onların e, dilinden anlayabilen, onların dilinden konuşabilen ve e, o esprileriyle, hicivleriyle eleştirileri e, daha böyle anlaşılabilir ve daha e, olumlu yöne götürebilen e, bir Erdal İnönü müteva tabii ki o kişi yani halk, bir halk adamı kimliğiyle aramıza e, girdi ve gerçekten o dönemde kapanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonra açılan e, Sosyal Demokrat Halkçı, Halkçı Parti'nin e, lideri olarak Türkiye'de e, özellikle e, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki yerel seçimlerde yüzde yetmiş küsurlardaki bir e, kırk küsur ilde belediye başkanlığına ve toplamda yüzde yetmişlerde bir yerel yönetimleri e, de seçim kazanabilecek bir anlayışa.
Hı hı. Mütevaziliğiyle.
Çünkü az önce bahsettiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, o dönemki S H P'de e, halkın e, Halkçı Parti'ydi o zaman. Cumhuriyet e, Halk Partisi'nin kapanmasıyla Sosyal Demokrat Halkçı Parti kimliğinde halkçılık ilkesiyle E, kendi halk kendisini orada temsil edilebilir buldu. İşte e, bu onu sağlayan e, Sayın Erdal İnönü'yü de e, burada rahmet ve minnetle ve saygıyla anmak isterim. E, biraz da hem e, ilk kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve ondan sonra gelen Cumhuriyet Halk Partisi iradesini e, topluma yansıtmaya çalışan bütün e, e, genel başkanlarımız gibi e, Erdal, Sayın Erdal İnönü'nün de gerçekten bir bilim insanı olarak bu kadar halkın içinde e, siyasetin e, o bulanık yüzünü hiç görmeden her zaman berrak bir siyaset anlayışıyla e, bu mücadeleyi verebilmiş olmasının gücünü de işte o seçimlerde aldığımızı düşünüyorum. E, bizler geçmişimizde e, bu mücadelede bu ufku açabilen e, liderlerimizi, bu ufku açabilen anlayışlarımızı yeniden hayata geçirmek, yeniden e, halkın partisi olabilmek yolunda e, bizim önder e, önderimiz olabilecek ve çalışmalarında, düşüncelerinde, ifadelerinde, programlarında, projelerinde kendisine yönelik en ağır eleştirilere dahi hoşgörüyle ve esprilerle karşılık verebilen bir anlayış ile e, biz yeniden e, ondan aldığımız mirası yeni nesillere aktarmak üzere yola çıktık. Ben tekrar saygı ve minnetle de anmak istiyorum kendisini.
Evet. Ee, tabii şimdi ön seçim var. Birinci hedef ön seçim.
Evet.
Ee, ön seçim hakkında siz bir değerlendirme yapacak olursanız, daha önce de e, ön seçime gidildi ancak orada farklı bir unsur vardı.
Hı hı.
Bir kontenjan aday söz konusuydu.
Evet. Hı hı.
Şimdi kontenjansız bir ön seçim.
Hı hı.
E, ne düşünüyorsunuz? E, bizim de e, ön seçime dair, ön seçim yapılmasına dair düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.
Hı hı. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerçekten e, bilgi, fikir e, ve duruş anlamında çok birikimli, çok donanımlı e, üyelerimiz var. E, bizim e, öncelikle her zaman e, demokrasinin e, ciddi anlamda bütün dinamikleriyle hayata geçirilebildiği bir siyasi parti olma zorunluluğumuz da var. E, ben ancak bu şekilde iktidar olmak ve iktidarda kalabilmenin mümkün olacağına inanıyorum. O yüzden yıllardan beri hep e, ön seçim geleneğinin hayata geçirilmemiş olmasından kaynaklı yaşadığımız sıkıntılar da ortada. O zaman e, doğru olan e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi yapan, her daim altmış küsur yıldır tek başına iktidara gelmemiş olmasına rağmen hala Çameli'nin Kalınkoz köyünde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı dalgalanabiliyorsa bu işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne yürekten inanan ve o ideolojiyi ve o düşünceyi hala her şeye rağmen bir nefer gibi taşıyabilen insanlara borçludur. E, ve bu insanların kendilerini yönetecek, kendilerini temsil edecek e, milletvekillerini seçmesi ve onlara bu hakkın verilmiş olması da parti içerisindeki dinamikleri e, ateşleyecek ve gerçekten e, iktidar yolunda çok daha hızlı adımlarla ilerlemesini sağlayabilecektir diye düşünüyoruz.
Ve Denizli'de kontenjansız, hakim gözetiminde bir ön seçim kararının alınmış olması da Cumhuriyet Halk Partisi'ni Denizli'de birinci sıraya taşıyacağını da biz gerçekten yürekten inanıyoruz.
Evet. Peki genel seçime gelecek olursak orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefi ne olmalı? Denizli açısından nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, seçim bildirgeleri yavaş yavaş e, halka duyurulmaya başlandı.
Evet.
Ve gerçekten özellikle emeklilerle ilgili, e, işte e, gençlerle ilgili, engellilerle ilgili, kadınlarla ilgili, e, emekçilerle, işçilerle ilgili projelerinde çok ciddi karşılıklar bulabiliyor. E, ve e, bu karşılıkların doğru e, şekilde Denizli yerine bizler vasıtasıyla aktarılabil, aktarılabilmesi de çok çok önemli. Denizli'de sanayici, Denizli Anadolu Kaplanı diye anılıyordu biliyorsunuz. Sanayicimizin çok büyük sıkıntıları var Denizli'de. Sanayicinin sıkıntıları yanında esnafın, küçük esnafın da çok ciddi problemleri var. Yine e, Denizli'de e, özellikle tarıma dayalı bir e, çalışma e, olan, tarımı, tarımsal e, amaçlı çalışmalarda bulunan bir ciddi e, gelir getiren e, insanlarımız da var. Tarımla uğraşıp tarımdan hayatını kazanan insanlarımız var. Bunların çok ciddi sorunları ve açmazları var. Bunların çözümü noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim bildirgesinde yazılı olan vaatlerini ya da hayata geçireceği, iktidar olması durumunda hayata geçireceklerini bizler yerelde anlatabilmeliyiz. Biz bu seçim çalışmalarını, ön seçim çalışmalarını yaparken gittiğimiz yerlerde bize şu söylüyor. Örneğin Sarayköy Ovası pamukçulukla uğraşan bir bölgemiz. Ciddi bir pamuk üretimi var. Ama bugün baktığımız zaman yavaş yavaş artık pamuk tarlalarının başka alternatif üretim alanlarına dönüştürüldüğünü görüyoruz. Bunun nedenini sorduğumuz zaman da bize iki bin iki yılında bir kilo pamuk bir litre mazota eşdeğerdi. Bugün dört kilo pamukla bir litre mazot alabilir hale geldik deniyor. Tabii ki bu dörtte dört kilo pamuğa yükselmiş, hala bir litre mazot. Bunun gübresi, bilmem nesi, emeği, her şeyini bir kenara bırak. Artık insanlar e, bu işten para kazanamaz. Hayatını devamını sağlayamaz hale gelmiş ve ciddi şekilde borçlanmaya başlamışlar. Cumhuriyet Halk Partisi işte bunun çözümü olarak öne sürdüğü proje e, çiftçinin, üreticinin elinde e, tüccara mahkum e, edilmeden elindeki ürünlerin tamamını alma garantisi veren bir sistemi vaat ediyor Cumhuriyet Halk Partisi. İşte bizler de Denizli yerelinde e, çiftçilerimize bunu anlatabilmemiz gerekiyor. Sanayicinin sorunlarını Cumhuriyet Halk Partisi yerinde gözleyip e, Denizli sanayicisinin sorunlarını nedir? Bu sorunlara ilişkin sanayicilerimizin çözüm istekleri, beklentileri nelerdir? Bunu e, yerinde tespit edip Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ekonomik kalkınmaya ilişkin hedeflerini de bu sanayicilerimize anlatarak buluşturabilme gibi bir e, bizlerin aslında görevi var. E, her şeyi işte genel başkandan, her şeyi genel merkezdeki yöneticilerden beklemek değil. Milletvekili adayı da arkadaşlarım e, yirmi dokuz Ekim, pardon yirmi dokuz Mart sonrasında, yirmi dokuz önce aklımıza hep yirmi dokuz Ekim odaklanmış geliyor.
yirmi dokuz Mart günü e, akşam sıralaması ne olursa olsun aynı hevesle, aynı istekle, aynı mücadele ruhuyla halkımıza, bütün kesimlere, esnafa, çiftçiye, emekçiye, işçiye, emekliye tek tek bu projeleri Denizli yereline indirgeyerek anlatabilir ve anlatmak zorundadır. Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Örgütü'nün, ilçe örgütlerinin bu anlamdaki destekleri, katkıları milletvekili adayı olmuş aday adayı olarak, yani adayı olan ilk yediye girememiş arkadaşlarımızın mücadelesiyle, özellikle ve özellikle Cumhuriyet Halk Partili kadınlarımızın, e, gençlerimizin bu sürece aktif olarak katılımlarıyla e, desteklenebilecek bir e, genel seçim stratejinin hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu anlamda da gerçekten il örgütümüz şu an e, benzer emeklilere ilişkin projeleri emeklilere anlatarak onların sahada çalışmalarını sağlamaya çalışıyor. İşte e, tarımsal ve esnafa yönelik e, hedefler için esnaf üyelerimizi e, parti binamıza toplayarak, eğiterek, onlara bu konuda bilgilendirerek onların alanda bu projeleri anlatmalarını sağlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Ve e, Cumhuriyet Halk Partisi toplumun her kesiminin, e, toplumun her kesiminde çalışan, toplumun her kesimini temsil eden insanların kendi sorunlarını, kendi sıkıntılarını çözüm noktası olarak görebilecekleri bir siyasi parti ve iktidar partisi olma yolunda bir stratejiyi hayata geçirmeye çalışıyor. Ve biz de bu stratejiyi genel seçim döneminde yirmi dokuz Mart sonrasında teker teker ev ev kapı kapı gezerek, anlatarak, insanları ikna ederek, insanları evet bu siyasi irade iktidar olmalıdır algısını yaratmaya çalışarak bunu başarma yönünde bir çalışma programı hazırlıyoruz.
Evet. Şimdi iktidar partisinin bu dönemdeki odaklandığı nokta yeni bir anayasa.
Evet.
O deyimiyle, onların deyimiyle sivil anayasa ve belki de bunun götüreceği bir sistem değişikliği, başkanlık sistemi.
Hı hı.
Ancak sizin anlattıklarınızdan gördüğüm kadarıyla sahada durum biraz farklı galiba. Vatandaş, halkın önceliği ekonomi gibi gözüküyor, üretim gibi gözüküyor.
Tabii ki. Kesinlikle. Ne anayasa, ne başkanlık sistemi, ne de başka bir sistem. Halk gerçekten e, gelir e, düzeyi oldukça düşmüş. E, satın alma gücü çok e, gerilemiş durumda. Halkın beklentisi ekonomik refah. Halkın beklentisi e, alın teriyle e, ekmeğini kazanabileceği, kimseye muhtaç olmadan çocuğunun eğitimini sağlayabileceği, çocuğuna iyi bir gelecek e, vaat ederek ve bu geleceği görerek, görecek bir ekonomik yapıyı hayata geçirmek e, üzerine kurulu bir düşüncesi var. E, bizim halkımızın e, beklentileri bu noktalarda. Ürettiğinin para etmesini istiyor. Emeğinin para etmesini istiyor. Bugün bin dört yüz kırk küsur lira e, gibi bir açlık sınırını ilan eden bir e, yapıda dokuz yüz kırk dokuz liraya mahkum olmak istemiyor e, bizim işçilerimiz. Bugün kıdem tazminatı konusunda çok ciddi kaygılar yaşıyor. Yani bütün bütün halkımızın tüm kaygıları, tüm sıkıntıları ya da geleceğe dönük e, önünü görememenin, e, görememelerinin sebebi ekonomik anlamdaki e, açmazlarıdır. Halk e, ne yeni bir anayasa gündeminde var ya da e, tabii rejim değişikliği anlamına gelebilecek bir yeni anayasa dediğimiz zaman biz onlara işte biz orada dur demesini biliriz de diyor halkımız, ama öncelik ekonomi, öncelik geçim, öncelik e, sofralarında, oturduklarında, e, tencerelerinde, mutfaklarında kaynayacak bir kap yemek bizim halkımızın beklentisi. İyi bir eğitim istiyor halkımız çocuklar için. Artık e, biz çocuklarının e, e, eğitim anlamındaki e, parasal sıkıntılardan uzaklaşabileceği, gençlerimiz üniversite harçlarının altında ezilmeden e, harç sıkıntılarını aşabileceği e, ve e, parasız bir eğitimin kendilerine devlet tarafından sağlanması, ki devletin temel görev, dört görevinden biridir eğitim, bunun hayata geçirilebilmesini halkımız istiyor. O yüzden e, dediğim gibi e, hükümetin e, hedeflediği iki bin on beş sonrası Türkiye ile halkımızın beklediği iki bin on beş sonrası Türkiye birbiriyle örtüşen beklentileri olan bir anlayış değil.
Peki bu ekonomik sıkıntının aileden hareketle topluma yansımaları olduğunu da düşünüyor musunuz?
Tabii ki az önce bahsettiğimiz örneğin şiddet, gençler arasındaki madde bağımlılığı, kötü alışkanlıklar ve bunların hepsi hepsi yani boşanmaların artması, yani Türkiye'de özellikle Denizli her zaman sizin işte DEHA gazetemizde, DEHA televizyonlarında zaman zaman çok vurguluyorsunuz bu konuyu.
İzleniminiz.
Yani ekonomik sıkıntıların e, yükselmesi ve artık dayanılamayacak hale gelmesiyle aile içerisindeki kavgalar, tartışmalar, şiddet, şiddetin arkasından e, daha farklı boyutlara, e, kadın cinayetlerine varacak bir yapı, artık hoşgörü sınırlarının tamamen e, yok olmaya başlamış olması, e, giderek gerginleşen, giderek e, toplumun e, artık e, dinamiklerinin e, gerçekten dayanılmaz boyuta eriştiği, e, bir kibrit çaksan alev alacak boyuta gelmiş tahammülsüz bir yapının oluşmasının temel sebebi aslında ekonomik darboğaz, ekonomik sıkıntılar, halkın ekonomik anlamda refaha erişmesi, onun sosyal ve kültürel anlamda başka alanlara da e, zaman ayırabilmesi, o alanlarda da kendini ifade edebilmesini getirecektir.
Tahammülsüz bireyler.
Yani sosyalleşmiş bir halk kitlesi e, içinde gerçekten ne kadına yönelik şiddet, ne gençler arasındaki bu e, işte e, sıkıntılı yapı ve anlayış ortadan kalkacaktır. Bugün e, sanat, spor, e, kültürel etkinlikler, onun yanında sosyal etkinliklerle donanılmış, donanmış bir e, halk yapısının artık beklentileri e, daha iyi bir refah, daha iyi bir e, yapı, daha iyi bir yönetim, daha iyi bir anayasa olabilecektir. O yüzden öncelikli sorunun ekonomik anlamdaki bu sıkıntıların aşılması ve bu sıkıntılar aşıldığında da bugün e, konuştuğumuz birçok sorunun ve e, problemin de kendiliğinden ortadan kalkmaya başladığını hepimiz göreceğiz o zaman.
Evet. Tabii ne zaman sivil anayasa dillendirilse vatandaş daha demokratik bir e, anayasa olarak bunu düşünüyor.
Evet. Hı hı.
Siz bir hukukçusunuz aynı zamanda. Sizce şu an ülkedeki genel sıkıntı anayasanın yetersizliği mi? Yoksa o konuşmanızın başında belirttiğiniz gibi evet bir vekil olmalı ama bu vekil sadece işte yasa yapmada olmamalı. Yasa acaba hayata geçirilebiliyor mu? Toplumda işlerlik kazanabiliyor mu? Bunun da izini sürmeli, bunun takipçisi olmalı dediniz.
Tabii ki, tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Şimdi e, bir hukukçu olarak mevcut anayasa, evet on iki Eylül Anayasası, e, askeri darbe sonrası yapılmış bir anayasa.
Hı hı.
Hep söylenen bu. Daha sivil, daha demokratik bir anayasa e, söylemleri sık sık hükümet ve onun yandaşları tarafından dile getirilen bir anlayış. Ama biz biliyoruz ki on iki yıllık iktidarları döneminde e, sayısız anayasa değişikliği yapıldı. Bu anayasa değişikliğinin en kapsamlılarından birisi de iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliği ve referandum sonucu oluşan e, anayasa değişiklikleriydi. E, ve e, insanlar e, tabii ki hepimiz biz o zaman dillendirdik ve denizden hayır çıkmasında da o anlamda çok ciddi katkılarımız olduğunu da düşünüyoruz. Orada e, demokratik bir anayasa değildi amaç. Amaç yargıyı e, hükümetin kontrolü altına alabile, alabilecek bir anlayışın ve bir kuralın hayata geçirilebilmesiydi. Bugün yavaş yavaş o başarılmaya başlanıyor. En büyük kaygı verici noktadan birisi de bu. Anayasanın, e, şu anki anayasanın on iki Eylül anayasasıyla aslında çok da uzaktan yakından bir alakası da kalmadı. E, şu anki anayasa yapılan değişikliklerle bambaşka bir e, on iki Eylül sonrası hayata geçirilmiş antidemokratik uygulamalarının had safhada olduğu bir anayasa. Ama e, hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz altmış bir anayasasında bir süre sonra bu kadar özgürlük, bu kadar geniş e, haklar, e, siyasal ve sosyal haklar, bu anayasa bizim e, insanımıza bir gömlek fazla, bir beden büyük diyen bir anlayışla gelmişti. Yani anayasaların e, özgür olması, anayasaların sivil olması değildir önemli olan. Anayasada yapılan düzenlemelerin az önce e, bahsettiğimiz gibi e, bu düzenlemeleri hayata geçirebilecek alt dinamiklerinin yaratılması ve bu dinamiklerin yaratılmasında da işte halkı temsilen orada bulunan vekillerin e, aktif olarak siyasi düşüncesi ne olursa olsun bir araya gelerek mücadele edebilmesiyle sağlanır. Anayasada e, Türkiye Cumhuriyeti e, sosyal e, bir hukuk devletidir, laik sosyal bir hukuk devletidir diye geçiyor.
Bir devlet.
E, peki bir hukuk devletinde bugün yaşananlar parasız eğitim istiyoruz dediği için cezaevinde olan, e, ve hayran olduğu bir liderin posterlerini asıyor diye hala cezaevinde olan yaklaşık üç binin üzerinde düşüncesinden dolayı e, ve ya da e, düşüncesini ifade etmekten dolayı yatan gencimiz var. Hani hukuk devleti nerede o zaman? Anayasada yazıyor olması hukuk devleti olmanın gereklerini yerine getirmeyi sağlayabiliyor mu?
O zaman bireye mi dönmemiz gerekiyor? Yani iyi bireyler yetiştirmek.
Tabii ki, tabii ki.
Haklarını bilen, haklarına sahip çıkan.
Haklarını bilen, özgürlüklerini bilen ama birey, bireylerin hak ve özgürlüklerinin güvencesi olan bir iktidarında e, onları desteklemesi gerekir.
Hı hı.
Yani e, biz demokrasiden bahsediyoruz ki hükümet ileri demokrasiden bahsederken ileri demokrasinin artık e, son mecliste iç güvenlik yasasında da e, işte hayata geçirilmeye çalışan uygulamada da bakıyoruz.
Evet.
Bu demokrasinin neresi ileri? Acaba hangi ileri demokrasiden bahsediyoruz? Biz ileri demokrasi derken yine e, dedi, e, tek adam yönetimine doğru mu gidiyoruz? Bunu da düşünmek lazım. Yani anayasa değiştirmek ya da anayasayı toptan yazmak e, aslında hiçbir sorunun çözümü değildir. Sadece e, bireysel hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı, insan haklarının güvence altına alındığı, e, örgütlenme haklı, örgütlenme bilincinin ve örgütlü bir toplum olabilmenin e, gereklerinin anayasal bir düzenlemeyle sağlandığı ama bu anayasal düzenlemelerin de e, yöneticilerin iradelerinin bu düzenlemeleri hayata geçirmek ve bu düzenlemeler çerçevesinde bu ülkeyi yönetebilmek iradesine sahip olmaları gerekir. İşte o zaman toplumsal uzlaşma sağlanacaktır. Anayasa var. E, bu anayasa gereğince haklarını kullanan ve bu kullandığı hakları kullanmaktan dolayı cezalandırılmayan, işte e, tomalarla üzerine yürünmeyen, e, işte plastik mermilerle yaralanmayan, ekmek almaya gittiği için öldürülme riskiyle karşı karşıya kalmayan e, ve yaşam hakkı, e, sosyal hakkı, kültürel hakkı, eğitim hakkı ve eşit e, hak ve özgürlüklere sahip olma hakkının e, ve örgütlenme hakkının elinde bulunduğunun bilincini ve bunu hayata geçirebilecek gücü olduğuna inanan bir toplum ve bu inancı sağlayan bir hükümet ve bu inancı sağlayacak bir irade gereklidir.
Güvenilir insan sonuç itibariyle güvenli toplumu oluşturacaktır, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi vaktimiz az kaldı. Bu geriye kalan sürede öncelikle Denizli'yi göz önünde bulundurarak ve partinize gönül vermiş, seçmen statüsünü kazanmış genç kızlarımız, kadınlarımız için neler söylemek istersiniz? Ne bekliyorsunuz onlardan? Ne istiyorsunuz?
Ee, ben,
Onlar sizi görünce isteklerini dile getiriyor, biliyorum.
evet. Hı hı.
Bugün bir kısmını da bizimle paylaştınız.
Hı hı.
Siz ne bekliyorsunuz onlardan?
Ben öncelikle bütün gençlerimizden, bütün hemcinslerimden, kadın arkadaşlarımdan bugünce yıldır verdiğimiz hem kadın hakları anlamında, hem insan hakları anlamında, hem gençlerimize daha iyi bir gelecek sağlayabilme anlamında verdiğim bu mücadelenin meclis çatısı altında daha etkin, daha verimli, daha çözüm odaklı ve çözülebilir bir e, makam amacıyla, çözülebilir bir anlayışla orada te, onları temsil etme imkanımı, e, imkanı için bana destek olmalarını bekliyorum. Ve e, onların e, orada sesi, onların orada yüreği, onların oradaki e, beklentilerini hayata geçirdiği ve çözüm üretmek anlamında mücadele ortakları olduğunu e, bilmelerini ve buna göre yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan e, ön seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil edebilecek, e, milletvekili olabilecek bir sırada ve e, sıraya gelmek ve bu sıraya geldikten sonra onlarla birlikte de iki bin on beş Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni birlikte iktidara taşıma sözü veriyorum.
Evet, bu söylemi biraz genişletelim isterseniz. Cumhuriyet Halk Partileri için ön seçim açısından neler söyleyeceksiniz? E, hemcinslerinize diyorsunuz ki evet bana destek çıkın, ben değil biz olalım.
Evet.
Ben bugüne kadar sizin içinizdeydim, sizin beklentilerinizi, isteklerinizi biliyorum.
Evet. Hı hı.
Bugüne kadar nasıl birlikte çalıştık dile getirdiysek bundan sonra da takipçisi olacağım. Aynı, hatta ivmeyi de arttırarak çalışacağım sizler adına diyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Peki Cumhuriyet Halk Partililere ne söylemek istersiniz ön seçim açısından özellikle?
Ön seçim açısından Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu demokrasi şöleninde öncelikle bütün Cumhuriyet Halk Partisi üyesi arkadaşlarımın e, bu demokrasi şöleninde e, oy kullanmak üzere e, kendilerini yönetecek en doğru kişiyi seçmek, en doğru e, adayı belirlemek anlamında sandığa e, gelmelerini ve oylarını, hakkı olan oylarını kullanmalarını kendilerinden öncelikle talep ediyorum.
Hı hı.
E, tabii ki e, yirmi üç tane aday adayı arkadaşımız var. Bu aday adayı arkadaşlarımızı çok iyi tanımalarını, bu aday adayı arkadaşlarımızın e, neleri yapabileceklerini e, yapma anlamında bugüne kadarki birikimlerini, e, toplumsal mücadelelerini ve bu mücadelede elde ettikleri başarıları ve bu başarıyı onlarla birlikte nasıl hayata geçirme anlamındaki bir örgütlü e, bilinç, toplum örgütlü yaratma anlamındaki e, heveslerini, isteklerini, beklentilerine cevap verebilecek adaylara öncelikle e, orada e, yer vermelerini ve orada desteklemelerini onlardan diliyorum, istiyorum. E, bir de e, tabii ki e, her aday arkadaşım, her aday adayı arkadaşımın mutlaka e, kendince planları, projeleri olacaktır. E, milletvekili olma ya da olmama anlamında değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak bir anlayış ile iktidara taşıdıktan sonra da o mücadeleyi iktidar partisi olarak da verebilme. Bugün Cumhuriyet Halk Partili olarak, e, milletvekili aday adayı olarak verdiğimiz e, sözleri, e, Genel Başkanımızın açıkladığı projelerin de takipçisi olacak. E, iktidarda bulunan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu projeleri hayata geçirmesi için de mücadele edebilecek, aktif olarak görev alabilecek, tecrübesi birikimiyle e, varlığını ve duruşunu kanıtlayabilmiş aday adayı arkadaşlarımın da e, bu konuda desteklenmesi. Tabii ki bunlar içerisinde üyelerimizin seçeceği, üyelerimizin e, belirleyeceği sıranın da belirlenmesinde e, ülkemiz ciddi bir tahribat içerisinde e, ve bu tahribatın giderilmesi için bin dokuz yüz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o e, fedakar, e, inançlı ve mücadeleci ruhu hayata geçirebilecek aday adayı arkadaşlarımızın e, o sıralarda yer almalarını sağlamalarını diliyorum.
Ruhla hareket edecek diyorsun. Peki, ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar, başarılar diliyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, siyaseti konuştuk, Denizli'yi konuştuk, ülkeyi konuştuk, Türk kadınını konuştuk. Avukat Sayın Gülizar Biçer Karaca ile Karaca Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili aday adayı çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Bir başka programda farklı bir konu ve konukla karşınızda oluncaya dek kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.